Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A beşte nasıl mod kurulur oranı göstereceğim arkadaşlar. Aşağıda verdiğim linkten indiriyorsunuz arkadaşlar. Size böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Open dört e, uygulaması gelecek. Bende beyaz oluyor, sizde beyaz olmaz. Olursa hiç sıkıntı etmeyin. Open dörde indirip indireceksiniz. Open dört ile ilgili videoda çekeceğim. Nasıl indirilir, nasıl kurulur. Şimdi bende iki tane mod var. Unal Turan. Ben bunları size daha kolay bir şekilde yapabilmeniz için ee, add-on haline getirdim. Yani ben getirmedim. Teknofan'dan aldım. Ee, A S I Manager'a giriyorsunuz. Şöyle bir daha göstereyim. Tools, A S I Manager, Uninstall, uninstall, uninstall. Sonra aşağıdan yukarıya doğru install diyerek bunu no diyoruz. Install diyerek tekrardan kuruyoruz. Buradan buna da gelebilirsiniz. Pack installer. Böyle de yapabilirsiniz. Direkt buna da tıklayabilirsiniz. Masa üstüne gelip önce hangisi kuralım? Ünal Turan Tofaş'ı kuralım hadi. Install diyoruz. Game folder seçmeyin. Oyununuz bozulur. Mods folder seçin. Burada da yazıyor mod folder. Install diyerek kurulumu başlatıyoruz. Yapımcısı burada yazıyor arkadaşlar. Ünal Turan Tofaş modu yapımcı Furkan altmış bir. Bunu da araç yüklemesini Teknofan yapmış. Şimdi bir de B M W i sekizi yapalım. Bir daha A S I Manager'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan uninstall, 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 install, install, install diyoruz. Close. Daha demek ki gösterdiğim şu yere geliyoruz. B M W i sekiz O B'yi seçiyoruz. Install diyoruz. Mods folder diyoruz. Sakın game folder seçmeyin. Oyununuz gider. Update'leri tekrar yüklemek zorunda kalırsınız arkadaşlar. Ee, hemen geliyoruz. Ve yüklendi. Oyunlara geliyorsunuz. G T A beşi açıyorsunuz. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şuradan oyunumuza giriş yapalım. Arkadaşlar ee, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. E, mod klasörünü sildiğim için inşallah şey gitmemiştir. E, onun adı ne? Menü gitmemiştir. Eğer gittiyse tekrardan kurarım. Hiçbir şey olmaz. Fırat bu abi. <coughs> Reklam yapmayalım. Arkadaşlar ben buraları hızlandıracağım ya da buraya müzik koyalım. Siz sıkılmayacaksınız, o ne bu?
Ee, eğer kurmak istemiyorsanız da dosya konumunu aç diyorsunuz. Oyuna sağ klik yapıp dosya konumunu aç. Mods klasörünü bulup siliyorsunuz. Sadece mods klasörünü. Anadan yok, oyunum gitti, bozuldu, benden bilmeyin. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben de hemen burada videoyu bölüyorum. Evet arkadaşlar, geri geldik. Şöyle oyuna giriş yapalım. Ha, açıldı. Ben de şurada şurada şöyle şeyler göreceksiniz. Onlar bende araba modu var. Trevor Allah belanı versin seni. Trevor Allah belanı versin. Bu karakteri değiştirmek istiyorum. Midemi bulandırıyor. Bu da sürekli arabada kalkıyor. Karısına ne? <laughs> Tofaş modunu kurduğumuz için he, sıkıntı yok. Şey git demiş. Vehicle, vehicle spawner. Süper. Burada yok. Sporda olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi. Uuu, efsane, içine bakalım. Şu normal Tofaş, şurada şeyleri var. Arkası böyle. Şurada görmüşsünüzdür umarım. Ünal Turan yazıyor. Üstü açık. Birazcık açık. Şurada da Ünal Turan'ın simgesi var. Ee, şöyle P'ye basalım. Hemen şöyle teleportlayalım kendimizi. Teleport diyoruz. Burada kaldı. Sizde menü varsa direkt böyle de yapabilirsiniz. Şuraya girelim.
Şöyle yükseltilip yükseltilmiş. Okey. Oo, görüyorsun. Aldık. Müziği değiştirmeye gerek yok. Headlights. Mavi yapalım. Neon Kit Light. Burada olsun, burada olsun, burada olsun, burada olsun, burada olsun. Hepsinde olsun. Bundan olsun. Ne? Hangisi daha gider iyi? Hangisi iyi gider? Bence bu. Plaka. Plaka değişmiyor zaten, Türk plakası. Klasik. Klasik beyaz olsun. Mate. Buz mavisi olsun. Buz beyaz olsun yani. Hepsinden yapalım. Sonra da kromluyorum. Böyle. dört bin dolar turbo. Oha, sonuna geldi. Tekerlekler fabrikasyon kalsın. Tamam, bu kadar iyi. Öf, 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 öf. on numara oldu. Şöyle şuraya gelip kapılarına bakalım. Türkçe olmadığı için o biraz yapamadım, kusura bakmayın. Siz bakarsınız. Ee, Türkçe yamanız varsa. Bir de dur gitmeden şey de göstereyim orada. B M W i sekizi de göstereyim arkadaşlar. Şöyle müziği kapatalım. Şöyle gitmeden bir B M W i sekizi de göstereyim. Belki işler vehicle. Vehicle spawner. Ya süperde olması lazım. Evet, bu. Bu da B M W sekizin modifiyesiz bir şekilde.
Hacı sahil araba getirdim. Arabamı yükseltelim. Bunu yükseltelim. Bunlara gerek bu yok. Cash. Motor. Gri. Bu mu olsun bu mu? Bu. Dur. sekiz yüz yirmi beş dolarlık daha iyi. Ee, buna neon taktırmaya hiç gerek yok. Zaten kendisi güzel. Ee, e, şeyimiz de gitmiş gördüğünüz gibi Ünal Turan Tofaş'ımız. Şu arabamızı çekiciye bağlayalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Linkleri istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle B M W sekizi bizi şu Treyci'yi de anca alıyor ya. B M W sekizi bizi taşıdık. Gördüğünüz gibi Addon Pes. Mito Mafya. Ne oluyor lan? Şimdi şöyle bir sürmeyi deneyelim. Addon Pes Vito Mafya. Bir şeyler yaptım da bilmiyorum ne yaptığımı. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Şöyle büyütelim şurayı.